Selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Yine buluştuk. Bugün yine biz bize bir konu üzerinde konuşacağız veya ben paylaşacağım sizlerle. Konumuz cömertlik, vericilik üzerine. Şimdi günümüzde insanların bir takım sıkıntıları, rahatsızlıkları, birçok bu tür olaylar kişilerin Kur'ani yaşamda olmamasından kaynaklandığına inanıyorum. Kendim de dahilim buna, ben kendimi asla ayrı tutmuyorum. Diyorum ki, şimdi Kur'an-ı Kerim cimriliği nehyeder, cömertliği över. Fakat bunun yanında israfı da benimsemez, ondan kurtulunması gerektiğini söyler. Bilhassa İsra suresinde saçıp savurmayınız diye ayet var. Vericilik, cömert olmak nedir? Cömertlik, gidip de binlerce lirayı birilerine vermenin ötesinde bir şeydir. Cömert, insanın bir iç halidir. Yaşadığı bir duygudur. Ona hakim olan bir şeydir. Kolay elde edilemez. Mesela çok güzel, hoşuna giden bir şey olduğunda, hani ayette der ya, sevdiklerinizden vermedikçe diye. Şimdi çok sevdiğin bir mekandasın ve herkesin de orayı görmesini istersin. İşte bu vericiliktir. Veyahut da çok güzel bir yerde aman ha burayı gizleyeyim, kimseler duymasın, kimseler görmesin, bir tek ben göreyim dersin. Bu cimriliktir. Bu bir örnek. Daha çok örnek verebiliriz. Şimdi çocukluğumuzdan beri bize ne öğretildi? Sofrada yemeğimizi yedikten sonra kalkarken elhamdülillah ya Rabbi çok şükür olmayan kullarına da ver deriz. Şimdi burada haşa Allah'a bir emir gibi addediliyor buradaki olmayan kullarına da sen ver, yani biz yedik içtik sen de olmayanlara da ver. Şimdi ben bunu düşündüm, düşünüyorum da oradaki olmayan kullarına ver demek aslında Allah'a verilen bir emir değil, Kendimize söylediğimiz bir sözdür. Bence bunun başlama noktası burasıdır. Şöyle ki, olmayanların da olsaydı keşke. Onlar da aynı tadı tatsalar, aynı yemekleri yeseler, aynı duyguları yaşasalar gibi kendimize söylediğimiz, kendi ağzımızdan, kendi kulağımızdan duyduğumuz bir cümle, bir dua. Bence böyle bu. Yoksa haşa biz Allah'a emredemeyiz. Şuna da ver, buna da ver diyemeyiz ki Allah bu işi zaten Kur'an-ı Kerim'de defalarca infak ediniz, paylaşınız, sadaka veriniz. İşte ne bileyim bir sürü birçok yerinde zaten salat mesela, yardım ediniz, birbirinizi destekleyiniz. Hep bunlar Kur'an'da bize verilmiş vazifelerdir. Biz bunu kalkıp da haşa Yahudilerin dediği gibi gelsin de Rabbin o savaşsın düşmanlarla dediği gibi biz de gel kullarına sen ver gibi bir ifadeye dönüştürüyoruz. Böyle şey olmaz. Burada biz bu duyguyla dolup taşacağız. Olmayan kulların da olmasını hep isteyeceğiz. İçimiz hep böyle dolu olacak bizim. Şimdi içten bu duyguyla donanmadan dıştan yaptığımız her şey geçersiz kalır. Maddi doyumlar manevi doyuma ulaşılmadıktan sonra biter, yok olur. Şimdi toplumda insanlarımız <clears throat> birbirinden hep beklenti içerisinde yaşıyor. Ne bekliyor? Olmayanını bekliyor. Sevgi bekliyor. Alaka bekliyor. Madde bekliyor. Veren olduğu zaman o an için o kişiye karşı içinden bir muhabbet duyuyor. Kesildiği zaman ondan kötü kimse yok. Öyle bir kaos ve karmaşa yaşanıyor ki buraların içinden nasıl çıkılacak bilemiyorum. Böyle kuru kuruya ayette şu söyleniyor, bu söyleniyor demekle bu iş olmayacak. Ben bunu gördüm. Ayetleri güncel hayatın içerisine geçirmemiz gerekiyor. Eğer vericiliği tam manasıyla anlayıp anlatamazsak ki bu hakikaten öyle sonradan çok kolay kazanılacak bir şey değil. İnsanlar birbirlerine hangi duygularla yaklaştıklarını o kişiye yaptıkları bir iyilikten sonra görürler.
Eğer bir insana yaptığınız iyilikten sonra, bir kibarlıktan sonra, maddi bir yardımdan sonra hala ona karşı duygularınız eskisi gibi devam ediyorsa tamamdır. Yok, duygularınızda değişme başlamışsa artık o kişiyi işte sana bir sıkıntı, efendim senin maddenin vermek zorunda kaldığın birileri gözünde görerek kalbinde olan yerinden bir değişme olduğunu gördüğün zaman sen bu sınavı kaybettin demektir. Ben öyle düşünüyorum hakikaten. Bir de bunun karşı tarafı var. Kalkıyorsun birilerine, içinden geliyor hakikaten o vericilik duygusuyla yaptığın şeyler karşısında şöyle bir duyguya giriliyor. Bunu farklı şekilde psikologlar da yazıyorlar da. Ben şimdi oraya girmeyeyim. Yani devamlı yapılan bir iyilik karşılığında karşıdaki insan diyor ki ya bunun benden bir beklentisi var ya da ben çok değerli birisiyim gibi bir duyguya giriyor ve kendi durumunu unutarak karşısındaki kişiye karşı farklı bir bakış açısına geçiyor. Velhasıl mı ilişkiler bu şekilde bozuluyor. Bir de şöyle bir yönü var. Eğer insanlara sürekli verirseniz madde olarak o insan miskinleşiyor. Yani miskin eskiden kullanılan bir söz, hareketsiz, tembel, beklentide yaşayan, hep dışarıdan birilerinden bir şey isteyerek geçinileceğini zanneden birisi haline dönüşüyor. Buna bilhassa bu tür insanlara maddi yardım yapılırken de manevi yardımların yapılması gerekiyor. Bilgi eksikliği, ilgi eksikliği, bu insanlardaki dışlanmışlık duygusu, kendilerini böyle ihtiyaçlı görmelerinden dolayı bir horluk duygusuna düşmüş olmaları dolayısıyla burada eğer hakikaten sen emirleri uygulayan bir kişiysen bunun hepsini gözeterek yapmak zorundasın. Yoksa aldın eline şeyi, zarflara koy koy gönder veya kolilere koy koy gönder, ilgisiz alakasız. Bunların neticesinde toplum iyiden iyiye bozuluyor. Beklenti, çalışmadan kazanç veyahut ne bileyim hani derler ya merdivenin ilk basamağına basmadan son basamağına basmak gibi, zaman içerisinde ben niye bu durumdayım da veren bir kişi değilim duygularına bile girebiliyor karşıdaki kişi. Yani psikolojik bir sürü şey var burada. Bu 10-15 dakikalık videoda ben bunları fazla derinine dalamam. Ama şunu anlatmak istiyorum.
Bu vericilik duygusu bize hakim olmalı. Her ne olursa olsun, karşımızdaki kişi ne ise, ne durumda olursa olsun biz vericilik duygusuyla dolup taşalım ki biz bunu yaşarsak çevremize de yaşatacağız. Şimdi Maide suresi 105. ayette der ki sen dosdoğru yaşa, çevrendeki hiçbir şey sana zarar vermez. Ayet detaylı da siz bakarsınız, oradan girer bakarsınız kitaptan. Şimdi biz dosdoğru vericiliği öğreneceğiz. Bu haftaki videomuzda vericilik, cömertlik, dağıtmak değil, paylaşmak, aynı duyguları yaşamak, o kişilerin de olsun. Onlar da bu güzellikleri görsünler. Onlar da bunları yaşasınlar. Onlar da böyle huzuru bulsunlar. Bilhassa iman konularında bakın, tebliğ, biz hep madde aklımıza geliyor ya. Eğer hakikaten haz aldığınız bir inanç yaşıyorsanız bunu nereden kazandığınızı anlatın insanlara. Duyurun insanlara. Yanlışları söylemekten çekinmeyin. Her daim karşıdakinin yücelmesini isteyerek yapın. Onu küçük düşürmek için değil. Onun yücelmesini, onun bu yanlışından kurtulmasını düşünerek o duyguyla yaklaşın ve yapın. Aynı zamanda kendinize de bakın. Ondaki yanlışı gördüğünüzde bende de bundan hala varsa bendekini de bitireyim duygusuyla yaklaşın. O kişi kurtulsun. Çünkü halleşmiş her yanlış insanın dünya hayatının da kötü gitmesinin sebebidir. Bunlar böyle biline, bunlar tecrübelerden konuşuluyor. Böyle kafadan atmalardan değil, ayetlerde bunların hepsini, ayetleri okuduğunuz zaman zamanla bunların hepsinin size açıldığını da belki görebilirsiniz. Eğer hakikaten odaklı okursanız Kur'an'ı anlamaya kesin görürsünüz ama bunlar kitabımızda türlü ayetlerle anlatılmış. Bakın nedir ayetlerde? Onlar şöyle şöyle yaşadılar. Onları işte zillet ve meskenet içerisinde kaldılar bu dünyada der. Yani yapılan hatalı, yanlış yaşamlar insanların zillet ve meskenet içerisinde kalmasına sebep oluyormuş demek ki. Bunu insanların kabul etmesi gerek. Bu Kur'an bu dünyadaki yaşantımızı düzenlerken biz bu dünyayı, hayatımızı da düzenli yaşamamızı düzenler. Ahiret içindir. Dünya hayatını düzenleyerek bize ahirete ait güzel amelleri yapmamıza sebep olacaktır.
Geçen bundan önceki videomuzda salih ameller hakkında konuşmuştuk. Ona pek sıra gelmedi. Zaten bu vericilik duygumuz hakim olduğu sürece ancak salih ameller işleyebiliriz. Salih nedir? Kimseye, herkese faydası olan iyi, güzel şeylere, amellere salih deniyor. Yani salih ameller. Bir de haseneler var. Haseneler de onlar da güzellikler. Tabii Arapça çok geniş bir dil. Biz pek bilmediğimiz için böyle bir iddiamız da yok elhamdülillah. Onun için burada <clears throat> vericilik üzerinde durulmasını çok istiyorum. Lütfen herkes gönlünü açsın. Dünya kocaman bir sofradır. Almasını bilene. Bakın şöyle 5 dönüm bir yeriniz olsa. Ekseniz, bitseniz, toprağa atıyorsunuz tohumu. Bir süre sonra bakıyorsunuz domates çıkıyor, biber çıkıyor vesaire, bir sürü yiyecekler. Hele ki bu zebzeler mevsimlik olduğundan o kadar güzel ki. Yani toprağa bir tohum gönderiyorsun. Toprağa bile göndermesek o tohumu filiz verir. Bakın çocukken ilkokulda bize çok yaptırırlardı. Pamuğun altına biz nohutu ekerdik, sulardık onu da filiz verirdi, yeşerirdi. Hayat veren, hay olan Allah'ın hayatını oradan gözlemletmişler de haberimiz yokmuş bizim. Şimdi toprağa bak ya, biz altın ararız, cevher, cevher toprak, toprak. Vermiş Allah her şeyi ama biz cimriyiz. Her şeyi vermiş bize. Ne ekersen onu veriyor. O tohumlarda emir yazılı. Emirle geliyor. Diyor ki şunu ol. Ol emri yazılı. Domates tohumunda ol emri yazılı. Domates ol diyor. Toprağa atıyor tohumu. Ondan sonra o emirle domates çıkıyor. Sen neyin cimriliğini yapıyorsun daha? Allah bu kadar yaymış her şeyi. Bakar mısınız şu doğaya? Her şeyi yaymış, her şeyi vermiş, çifter çifter diyor. Çiftten maksat çok, tükenmeyen, katlanan manasındadır. Arkadaşlarım, canlarım, verici olmayı hakikaten başarabilirsek, başaranlar denesinler, gönülden isteyerek bunu öncelikle en yakınlarıyla yapsınlar. Kardeşleriyle, kuzenleriyle. Onların da olsa keşkeleri bitmesin. Onlar da bunu yaşasa desinler, diyelim. Daha sonra bunu o kadar geniş kapsama yayalım ki bakalım hayatımız nasıl oluyor. Selam ve sevgilerimle hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.